17. bölüme hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Hesabımızın ve krallığımızın 103. günündeyiz şu anda. Eylem puanlarımı dibine kadar bitirdim. Bolca Barbar Kalesi kestim bugün. Lohar etkinliğimiz dün itibariyle sona erdi. Adi Yonca parşömenlerinde mücadele bölümünde 230 Barbar Kalesi yok et görevimiz var. Burada 162 Barbar Kalesi kesmişiz. Bunu bitirmemiz gerekiyor. Önümüzde 7 gün var. Bugünü de sayarsak 8 gün. Haftalık mücadelede de 4. haftada 50 Barbar Kalesi yok et görevi var. Bu sebepten dolayı Barbar Kalelerini ilk haftada bitirip artı 50 Barbar Kalesi daha kesmek zorunda kalmıyorum. 4. haftaya kadar bekliyorum Barbar Kalesi görevini bitirmek için. Diğer görevlerimiz de bitecek. Yine 50. seviyeye rahat rahat ulaşacağız. Sabah kalktım, kahvaltımı yaptım. Ardından telefondan Barbar Kalesi keserken bilgisayardan da farm hesaplarımı sırasıyla döndüm. Günlük eylem puanlarımızı da bitirdik. Şu anda yapacağımız tek bir görevimiz kaldı. Gizem Diyarı etkinliğimiz gelmiş. Bunu da tamamladıktan sonra 5 kıta cevher toplayacağım. Bir yandan da sizin için hazırladığım YouTube videolarını editlemeye başlayacağım dostlar. Gizem Diyarı etkinliğimiz bittikten sonra da 5 kıta cevher toplamaya başlayacağım. Dostlar Gizemli Diyar'da tamamladık. Görmüş olduğunuz ödülleri aldık. 4 tane kristal anahtar vermiş. Gayet güzel. 4500 Çeroli sikkemiz var. Böyle bütün hızlandırmaları çekiyoruz. 1500 kalıyor. Bir tane bölgeye ışınlanma alıyorum. Çünkü bölgeye ışınlanma çok değerli. Gizemli Diyar'da bildiğiniz gibi malzeme tercih sandığı bulunmuyor. Geri kalanına da altın anahtar alıyorum. 200 tanesi de kalsın. Bir tane daha Barbar Kalesi'ne rallimizi açalım. Diğer 4 kıtayla da cevher farmı yapmaya başlayalım dostlar. Kıtaları dağıttıktan sonra hemen videoların montajına geçeceğim. Bugün chain yapacak vaktim yok ne yazık ki. Videoları da yetiştirmem lazım. Sonra yorumlarda kafamın etini yiyorsunuz. Niye video gelmiyor, niye gelmedi, niye gecikti diye. O yüzden daha sık video atmaya çalışıyorum sizin için. Dostlar sessiz sınavda işlenebilir durumda şu anda. Birlikte bunu da işleyelim. Yeni bölümün ilk günü hatırına. Bu da kritik gelirse tadından yenmez. İşte diyorum, hadi kritik gel. Hadi. Ah be. Ah be. Sağlık olsun. Kritik gelmedi. İtemler CACA'daydı galiba. Şu an rally'den geldikten sonra onu da kullanacağız. Bir tane de sandığımız varmış. Bunu da sessiz sınav için kullanalım. Belki bu sefer kritik gelir. Direkt %100 at ne olur. 25 mi? Ne diyorsun sen ya? Abi sen de kritik gelsen ne güzel olurdu. Deley'nin muskası zaten kritik. Bir de bu kritik olsa tadından yenmezdi. Ve sevgili dostlar, ekipmanlarımızın son hali bu şekilde oldu. Sessiz sınav %25'te, Aziz'in kalbi de %75'te. Bir ikisi kritiklenecek. Yapabilirsem çekiç etkinliğinden de cehennem çölü zırhını yapacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Dostlarım hesabımızın 104. günündeyiz şu anda. Barbar Kalesi keserek eylem puanlarımı bitirmeye çalışıyorum. Neden Barbar Kalesi kesiyoruz? Çünkü Adi Yonca parşömenlerinde boyun eğmez görevini yapmaya çalışıyoruz. 204 oldu. Çok az kaldı. Önümüzde hala 6 gün var. Bunu bitirdikten sonra daha Barbar Kalesi ile işim yok. Full Barbar chain yapmaya devam edeceğim. Diğer görevler de rahat rahat bitecek zaten.
Yine sevdiği bir etkinlik olan bu ülke etkinlikleri geldi. Buradan az önce 1 saatlik hızlandırmaları aldım. 9 tane, bir tane kaldı. Geriye kalanlarla da komutan heykeli sandığı alacağım. Toplama komutanlarını oradan geliştirmeye devam edeceğiz. Ardından altın anahtarları alacağım. Bu görevleri yapabilmek için kaynak topladım. Dün ve bugün pek cevher toplayamadım. Biraz yoğundum. Dün hatta günlük istatistikleri kaydetmeyi de unutmuşum. Bunun için çok özür dilerim sizden. Böyle günlük görevlerimizi de tamamlayalım. Bunları da her gün unutmadan yapmaya dikkat edin dostlar. Verdiği hediyeler epey kıymetli, değerli. Özellikle kristal anahtar benim için çok değerli. Bir yandan da savaşlar devam ediyor. Henüz bizim katılamadığımız savaşlar. Burada müttefikimizden bir arkadaşımızı sıfırlıyorlar dostlar şu anda. Az önce burada bayrakları vardı. Bayrak teması koparıldığı için şehri saldırı alabiliyor artık. Bunu görenler de durmuyor tabi. Darısı başımıza diyelim. İnşallah bizi de bu şekilde sıfırlamayı denerler. An itibariyle gücümüz 19M, VIP puanımız 589K, cevherimiz 60K, genel hızımız 82 gün, eğitim hızımız 24 gün, eylem puanımız 9K, efsanevi komutan heykelimiz 112 adet ve T4 süvarimiz 625K dostlar. 104. günde genel istatistiklerimiz bu şekilde. Selamlar dostlar, hesabımızın 105. günündeyiz. Günlük eylem puanlarımızla Barbar Kalesi keserek eylem puanlarımızı bitirdim yine. Sezon mücadelesi kısmında keseceğimiz son 3 tane Barbar Kalesi kaldı. Ardından yine Barbar Chain yapmaya başlayacağız. Kralın topraklarının açılmasına 7-8 gün gibi bir süremiz kaldı. Artık son hazırlıklarımızı da tamamlayıp çatır çatır savaşmaya hazır olmamız gerekiyor. Yine birkaç gündür çok yoğun olduğum için cevher toplayamadım. Şu anda kıtalarım kaynak toplamada. Etkinliklerimizi ve günlük görevlerimizi tamamlıyoruz. Günlük hedefleri tamamlayıp buradan hediyelerimizi aldık. Onur puanı kasmaya devam ediyoruz. Şu anda 98K onur puanımız mevcut. Kayıp Krallık'ta 48. sıradayız. Fena değil bizim için. Birliğimizde de 7. sıradayız dostlar. Haçlı başarılarındaki görevleri takip edip alabileceğimiz maksimum ödülü almaya çalışacağız. Kralın toprakları açıldığındaki amacımız da DKP'de lider olmaya çalışmak. Umarım DKP'de birinci oluruz, yıldızı biz alırız dostlar. İnşalarımız neredeyse bitti. Tarla keresteci 23 seviye, taş ocağı ve altın madeni 24 seviye. Burada kalacak bunlar. Keşif kampımız 14 seviye, akademimiz 24 seviye, hisarımız 17 seviye. Sözleşme kitabı buldukça bunu yükseltmeye devam edeceğim. Birlik merkezimiz 19 seviye. Bu 19 seviyede kalacak. Belediye binamız da 25'e basılıyor. Bitmesine 13 gün var. Bunun için acelemiz yok. Gözetleme kulesi ve duvarda 24 seviye dostlar. Bunlar da 24'te kalacak. Teknolojimiz çok iyi değil ne yazık ki. Bitkisel tedavi ve savunma dizilimi 10, dövüş taktikleri de 10'a basılıyor. Sadece T4 süvarimiz açık. Üzengi ve levha zırh da 6 seviyede şu anda. Ve an itibariyle gücümüz 19M, VIP puanımız 589K, Cevherimiz 61K, genel hızımız 84 gün, eğitim hızımız 24 gün, eylem puanımız 11K, efsanevi komutan heykelimiz 115 adet ve T4 süvarimiz 625K dostlar. Hesabımızın 105. gününde genel istatistiklerimiz bu şekilde. Hesabımızın 106. gününden selamlar dostlar. Fetih Savaşı bölümünde savaş üstadı ve düşmanı yok etme görevlerimiz geldi. 800K puanı çoktan yapmışız bile, 160. sıradayız şu anda. Fakat hastanemizi doldurmamız gerekiyor. Şu anda 117K ağır yaralımız var hastanemizde. Bunu 585K'ya çıkartacağız. Hastanemiz dolduktan sonra da süvari haricindeki bütün birimleri öldüreceğiz dostlar. Hastaneyi doldurduktan sonra bunun mantığını göstererek açıklayacağım size. Sevgili dostlar, uzun süren uğraşlar sonucunda hastanemizi nihayet doldurabildik. Hatta son raporda 1219 T4 ölü de verdim ama problem değil. Şimdi kıtalarımızın içerisinde neler var bir bakalım. Kıtalarımızın içerisinde istemediğimiz T3 ve T1 askerleri koyuyoruz ve bir kaynak noktasına gönderiyoruz. Sonra bir arkadaşımızdan rica edeceğiz, gelip bizi kesecek. İşin özeti bu. Şimdi Yıldız'dan rica ettim ben. Birlikten çıkıp benim kıtalarıma saldıracak Yıldız ve bütün kıtalar ölecek. Burada önemli olan nokta kıtalarımızın haritada değil kaynak noktasında olması dostlar. Biz kaynak noktasında kaynak toplarken Yıldız gelip bizim askerlerimizi kesiyor. Şimdi raporumuza bir bakalım dostlar. 52K ölü vermişiz. Ağır yaralımız 0. Neden? Hastanemiz dolu çünkü. Tekrar T3 askerlerimi dışarı çıkartıyorum. Şimdi müttefiklerimiz yardım gönderdi diye bir posta gönderiyor oyun size. 2856 adet 5 dakikalık hızlandırma alıyoruz. İşte bu şekilde hızlandırma kasabiliyorsunuz dostlar. Yıldız bunu bilmiyormuş. Askerleri öldürmem gerek dedim. Niye öldürmen gerekiyor dedi. Ben de 2856 adet 5 dakikalık hızlandırma için dedim. Ve çok şaşırdı kendisi. <laughs> Bu şekilde deli gibi hızlandırma kasabiliyoruz dostlar. Eğitim hızlandırmasından bahsediyorum tabi. Örnek veriyorum. Benim gibi tek tip süvari oyuncusuysanız off sezonda piyade, okçu ve kuşatmayı bolca basıyorsunuz hızlandırma harcamadan tabi. KVK'da gelip savaşlar başlamadan bu şekilde hastanenizi doldurup öldürtebiliyorsunuz. İkinci kez saldırıyor Yıldız şu anda. Arkadaşlar kıtalarınıza dışarıdayken vurursa hızlandırma gelmez. O yüzden kaynak noktasına kaçmaya çalışıyorum <laughs> Yıldız beni kesmeden önce. İkinci seferde 3036 tane gelmiş 5 dakikalık hızlandırma. Üçüncü turumuz da tamamlandı. Üçüncüsünde de 2972 tane gelmiş. Gayet güzel. Dördüncüsü için yola çıkıyoruz. Ya Yıldız <laughs> yapma ne olursun. Vallahi korkuyorum. Senin ayarın da yok. Sağın solun belli de olmuyor. Tekrar kesiyor arkadaşlar beni. Fazlalık askerlerimizin hepsinden kurtulup hepsini hızlandırmaya çevireceğiz. Yıldız da deli gibi KP kasıyor tabii ki.
Şimdi dostlar, birlikteki arkadaşlarımızın da soruları oluyor. Buradan onlara da açıklık getireyim. Bizim şu an bunu yapmamız gerekli mi diye bir soruyor Leon kardeşimiz. Fazlalık askerleriniz varsa kullanmayacağınız, onları hızlandırmaya çevirmek için yapılabilir. Örnek veriyorum, ihtiyacınızdan çok daha fazla T1 kuşatmanız vardır. Size 250k yetiyordur. Kalanını öldürterek hızlandırmaya çevirebilirsiniz. Bu şekilde yapmak mantıklı. Seri seri hızlandırmalar geliyor dostlar. T3 değil de T1 öldürmeye başladığımız için 5 dakikalık hızlandırmaların sayısı azalıyor. Bu işlem bittikten sonra ne kadar hızlandırma kasmışız onu da hesaplayacağız birlikte. Oo, sadece kuşatmamız kalmış. Şimdi bir bakalım. 50k kuşatmamız burada var. 144k. Tamam, bu şimdilik bizim için yeterli. Şöyle öğelerden bir bakalım. Eğitim hızlandırmamız 25 gün 6 saat 24 dakika. Düz 25 gün diyelim. Postaları aldığımızda ne kadar gelecek bakalım. Aa, tekrar asker de mi gelmiş? Olsun, onları da öldürürüz. 13.360 tane 5 dakikalık hızlandırma. Şunun da fotoğrafını alayım. 71 gün hızımız olmuş. 45 günden fazla hızlandırma kasmışız dostlar bu şekilde. Şimdi kalanları da tekrar öldürtelim. Bitti dostlar. 46K süvarimiz, 158K'da kuşatmamız mevcut. 585K'da hastanede süvarimiz var. Sevgili dostlar, %15 eğitim hızı ürünümüz var. %10 eğitim hızı krallık buff'ımız da etkin. Dükümüz de geldi. Hızlıca asker basmaya başlıyoruz. Bütün hızlandırmalarımı eriteceğim burada. Hızlı hızlı basıyorum. Diğer arkadaşlarımın da vaktinden çalmamak için. Sadece eğitim hızlandırmalarımı basacağım. Genel hızlandırma kullanmayacağım kesinlikle. İyileştirme için lazım çünkü onlar. Gereksiz kıtalarımızı öldürerek kazandığımız bütün hızlandırmaları T4 süvariye çeviriyoruz. Son hızlandırmalarımıza geldik dostlar. Birazdan bitmek üzere, 5000 dakika kaldı ve hızlandırmalarımız bitti. Savaş Üstadı etkinliğini de tamamlamış olduk. Buradan da onur puanı gelecek bolca. Onur puanında da 111K'ya ulaştık. Şu an 44. sıradayız. Dostlar, 4. hafta mücadelesinde Han'dan orduna 5 destansı komutan al görevi var. Bunun için biraz altın anahtar açacağız. Önce şu hastanemizi boşaltmaya devam edelim. 2000-2000 iyileştiriyorum askerleri. Yardımlardan maksimum faydalanabilmek için hızlandırma harcamadan bu şekilde iyileştirebiliyoruz. Şimdi onlu onlu altın anahtar açacağım dostlar. 5 tane destansı komutan gelene kadar. 2 tane geldi bile. Bu turda gelmedi. 2 tane daha geldi. 4 oldu. 2 tane daha geldi. 6. Sanırım görevimizin bitmiş olması gerekiyor. Evet. Bir tane de efsanevi komutan al görevimiz var. Onu da yapalım. Yine onlu onlu açacağım. Galiba geldi. Siyah kak efsaneviydi diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Bunu da tamamladık. Birlik bayrağı inşasına yardım et görevi var. 8 tane bunu yapacağız. 70 tane kutsal yer muhafızını yeneceğiz. Zaten iyileştirmeleri de şu anda yapıyoruz. Toplam 3 tane görevimiz kaldı.
Ardından adi yonca parşömenlerini de fullleyeceğiz. Bitmesine de 4 gün kaldı. Bugün yine vaktim olmadığı için chain yapamadım. Otomatik barbar kestiriyorum Lohar'a. 4 milyon güç düştük yaklaşık bugün. Tekrar toparladık 1 milyonunu, 16 milyon olacağız birazdan. Hastanemiz çaka çaka dolu ama epey asker bastık. Yaklaşık 120k daha T4 bastık diye hatırlıyorum. Yavaş yavaş kıvama gelmeye, hesap şekillenmeye başladı. Üzerimize rally ya da swarm almak istediğimizde T1 kuşatmalarımızı ya bayrağa sokacağız ya da 8 saatlik barbar kalesi rallisi açacağız. Bu şekilde şehrimizde olmamış olacak. Sadece T4 süvarilerle savunacağız şehrimizi. Dostlar, Altın Krallık etkinliği de geldi. Belki de bu oyundaki en sevmediğim etkinliklerden biri. Çünkü yapamıyorum abi, yeteneğim yok. Öğrenmeye çalışıyorum. Yine gireceğim bakalım. Videolardan öğrendiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla en güçlü tek kıtanızda girmek çok daha mantıklı oluyormuş. O yüzden şöyle bir Minamoto ysg yapacağız. Ekipmanları da ona aktardım. Tek kıtayla başlayalım. Kaçıncı kata kadar çıkabileceğiz? Sevgili dostlar, Altın Krallığı yine beceremedik tabii ki. 10. katta kaldık. Fakat en sevdiğim kısma geldik. Biraz moralimiz düzelsin. An itibariyle gücümüz 19M'den 16M'e düştü. Aslında 15M'e kadar düştü ama biraz toparladık. Hastanemizi tıka basa doldurduk bildiğiniz gibi. Gereksiz bütün askerlerimizi öldürdük. VIP puanımız 591K, cevherimiz 63K, genel hızımız 90 gün, eğitim hızımız 0 gün. Eğitim hızımız da 71 güne kadar çıkmıştı bugün. Eylem puanımız 12.000. Efsanevi komutan heykelimiz 127 adet ve T4 süvarimiz 771K. Yani KVK 1 için bence gayet iyi bir rakam. Bu arada atom karınca hesabı yanlış anlamış olan arkadaşlarımız var. Yeri gelmişken ona da değineyim. Atom karınca hesaplar hastane kapasitesi kadar T4 basıp beklemez dostlar. Ne kadar çok T4'ünüz varsa o kadar iyidir. Şu an benim hastane kapasitem 585K ama ben 771K T4 basmışım. Asker öldürmemiz gereken yerler de olacak. Garnizon tutmamız, rallileri doldurmamız gereken yerler de olacak. Onun için de lazım olacak. Ayrıca örnek veriyorum, sizin 1 milyon T4'ünüz var. Eğer komutanınız ekipmanlarınız sağlamsa tek bir rallide veya bir 5 kıta swarm'da sizin hastanenizi tamamen dolduramıyor kimse. Hesabımızın 106. günde genel istatistikleri de bu şekilde dostlar. Hesabımızın 107. gününden selamlar dostlar. Kralın topraklarının açılmasına 4-5 günlük bir süremiz kaldı. Hastanemiz hala dolu. 476K'ya kadar düşürdük. Gün içerisinde cevher topladık, barbar kestik. Barbar chain yapamadım ne yazık ki. Çok vaktim yoktu. Şöyle görevleri tamamlamaya çalışıyorum. Adi Yonca parşömenlerinde sezon mücadelesinde 230 barbar kalesini yok et görevini nihayet tamamladık. 46. seviyeye geldik. Şöyle ödüllerimizi alıyoruz. Bu görevde tamamlanacak 4 seviyede o verecek 51 olacak. Hepsini tamamlamış olacağız. Buradan alacağımız çok da önemli bir şey yok. Fakat düzenli olarak bütün hediyeleri almak için hepsini tamamlıyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bir de alışveriş yapacağız dostlar. Şöyle öncelikle ilahi mirasın Uygun fiyatlı olan paketini alarak başlıyoruz. Hepsini al dedik. Bütün ödüllerimizi alıyoruz. 5 efsanevi kafamızda geldi. Gayet güzel. İkinci olarak tedarik deposunda malzeme tedariğimiz bitti. Bundan 5 tane alacağız dostlar. Şu 1, şu 2 ve 5. 34 gün. Üçüncü olarak 30 günlük mücevher tedariğimizi yenileyeceğiz. 30 günlük mücevher tedariğimizi de yeniledik. 43 güne uzadı süresi. Bu ikisi dışında herhangi bir başka bir paket almıyorum dostlar. Sadece bu ikisini alıyorum. Bir de adi yonca parşömeninin ucuz fiyatlı olan paketini alıyorum. Aylık alışverişimizi de yaptık. VIP puanlarımızı, cevherlerimizi de açtık. Genel olarak baktığımızda üzerimizde 4B'ye yakın kaynağımız mevcut. Hızlandırmalarımız da hiç fena değil. Artık savaşa hazırız dostlar. An itibariyle gücümüz 16.3M, 19M'den düştük buralara. Yavaş yavaş toparlıyoruz hastanemizi iyileştirdikçe. VIP puanımız 596K, cevherimiz 81K, genel hızımız 103 gün, eğitim hızımız 2 gün, eylem puanımız 20K, efsanevi komutan heykelimiz 135 adet ve T4 süvarimiz 773K dostlar. Hesabımızın 107. gününde genel istatistiklerimiz bu şekilde. Hesabımızın 108. gününden selamlar dostlar. Gün boyu görevlerimizi yaptık, eylem puanlarımızı bitirdik. Bir yandan hastanem hala dolu olduğu için onu iyileştirmeye çalışıyorum. 2000-2000 asker iyileştiriyorum. Adi yonca parşömenlerinde en son sezon mücadelesini de tamamladık. Bunu da alıyoruz ve 51. seviye olduk dostlar. Burada güzel güzel ekipmanlarımız var. Normalde bu ekipmanlar benim hiçbir işime yaramıyor. Lanetli cadı pelerini taslak kısmı. Çok ileride kendi ekipmanlarımı bitirdikten sonra toplama ekipmanı seti yapacağım. Birincisi onun için lazım. Belki KVK 2'de, belki KVK 3'te yapmaya başlayacağım bunları. Öncelikle asıl setimi çok iyi yapmam gerekiyor. Ardından bunları yapmaya başlayacağım. Üçüncü olarak hiç kullanmayacağım ekipmanların taslakları da üzerimde birikiyor. Örnek veriyorum umut pelerini. Piyade oynamayacağım çok uzun bir süre ve bana lazım değil mesela. Bunların bana nerede avantajı olacak? Şöyle ekipmana geldiğimizde bunlar ekipman taslağı, bunlar da ekipman taslak kısmı. 30 parça. 1, 2, 3, 4, 5 tane var şu anda birleştirebileceğim. Bunlardan herhangi birini birleştirip taslak haline getirdiğimde karşınıza bir pop-up çıkıyor. 200 TL karşılığında 4 tane efsanevi ekipman malzemesi alabiliyorsunuz. Burada işimize yarıyor arkadaşlar. 5 tane yapsam 20 tane malzeme alabiliyorum 1000 TL karşılığında. Bir ekipman yapacağınız zaman efsanevi ekipman malzemeniz yoksa bu şekilde hızlıca temin edebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Size lazım olmayan ekipman taslaklarını biriktirmenin. İkinci olarak cevher harcama etkinliğimiz geldi. Bugün ilk günü 25.000 cevher harcayacağız. Hepsine VIP puanı almadan önce güçlendirmelerimizi bir kontrol etmek istiyorum. Tüm kıtaların saldırısını 24 saat boyunca %10 arttırır. 2 tane pekiştirilmiş saldırımız var. 6 tane de pekiştirilmiş savunmamız var. Saldırıyı bol savaşlarında, savunmayı da swarm ve rally alırken kullanmayı düşünüyorum. 2 tane biraz az, bir iki tane daha alsam yeterli. VIP dükkanda savunma 750 cevher, saldırıda 600 cevher dostlar. Şöyle bir, iki tane bundan aldık. 23.800 cevherde VIP puanı alacağız dostlar. Şöyle 20.000 cevherlik 4 tane alıyoruz. Şöyle 3000 cevher buradan alıyoruz. 3 tane de yüzlük 23.800 yaptı galiba. Şöyle bütün görevleri tamamlamış olduk bu şekilde. 13 kafa buradan aldık. 13 kafa da yarın alacağız dostlar. Cevher harcama etkinliğini asla kaçırmamanız gerekiyor. Zaten VIP kasmalısınız. Cevherleri VIP puanına yatıracaksınız. Bunu yatıracağınız zamanı mutlaka cevher harcamaya denk getirmeniz gerekiyor. Hesabınızın gelişimini olumlu yönde etkileyecek bu. An itibariyle gücümüz 16M dostlar. VIP puanımız cevher harcama etkinliğinin ilk gününün ardından 622K'ya çıktı. Cevherimiz de 59K'ya düştü. Genel hızlandırmamız 105 gün, eğitim hızımız 3 gün, eylem puanımız 21K, efsanevi komutan heykelimiz 150 adet ve T4 süvarimiz 774K dostlar. Hesabımızın 108. gününde genel istatistiklerimiz bu şekilde. Selamlar dostlar. Hesabımızın 109. günündeyiz şu anda. Cevher harcama etkinliğimizin de ikinci günündeyiz. Unutmadan 25K cevherimizi de harcayalım. Böyle 5 tane 5000'lik VIP puan alıyorum. Bunları da kullanalım. 13 efsanevi komutan heykeli daha alıyoruz buradan dostlar. 13'te dün almıştık. Yanındaki hızlandırmalar, kaynak, XP kitabı, altın anahtarlar da cabası. Harika bir etkinlik. Asla kaçırmamanız gerekiyor. Eğer hesabınızın gelişimini olumlu yönde etkilemek, VIP'nizin hızlı yükselmesini sağlamak, bunu yaparken de komutan gelişiminde geri kalmak istemiyorsanız hepsi bir arada bir etkinlik dostlar. Hem VIP'nizi geliştiriyorsunuz hem de komutanlarınız için efsanevi komutan heykellerini buradan toplayabiliyorsunuz. Loharımız otomatik barbar kesiyor şu anda. Günlük eylem puanlarını yine o şekilde bitireceğim. Ne yazık ki yine çok vakit bulup da chain yapamadım. Diğer 4 kıtamızda cevher topluyor. Şimdi diyebilirsiniz nasıl chain yapamıyorsun da cevher toplayabiliyorsun? Bilgisayarda diğer işlerimi yaparken 20 dakikada bir, 30 dakikada bir alt tab yapıp cevher yatağına gönderebiliyorum. Fakat chain yaparken bu mümkün olmuyor. Full focus barbarlara odaklanmanız gerekiyor.
Hastanemiz hala dolu. Yavaş yavaş iyileştiriyoruz. Biz iyileştiriyoruz. O tekrar doluyor. Bir önceki attığım videoda beni oyundan da takip eden arkadaşlarım gücümün 19M'den 15M'e düştüğünü fark etmiş. Sıfırlandın mı diye sorular gelmiş dostlar. Hesabım sıfırlanmadı. Hesabımın hastanesini doldurup öldürmem gereken birimleri öldürdüm ve oradan hızlandırma kastım. Sadece T4 süvari ve T1 kuşatma birimimiz var. Onun dışında bir askerimiz yok. Okçu ve piyadeleri T1 kuşatmalarında büyük bir kısmını öldürerek hızlandırma kastık dostlar. An itibariyle gücümüz 16.1M. Cevher harcama etkinliğini oynadıktan sonra VIP puanımız 651K ve bildiğiniz gibi 750K'da VIP 14 olacağız. Yani 100K puanımız kalmış sadece VIP 14 olmamıza. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimalle 30 gün sonra bir sonraki cevher harcama etkinliğine VIP 14 olma ihtimalimiz yüksek. Aynı sebepten ötürü cevherimiz 40K'ya düştü dostlar. Genel hızlandırmamız 109 gün, eğitim hızımız 5 gün, eylem puanımız 25K, efsanevi komutan heykelimiz 165 adet ve T4 süvarimiz 775K dostlar. 109. günde hesabımızın istatistikleri bu şekilde. Sevgili dostlar, 17. bölümünde burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.